Sen de bu sefer kesin bırakıyorum deyip kötü alışkanlıklarına geri dönüp bir türlü bırakamayanlardan mısın? Eğer öyleysen bu videoda nasıl kötü alışkanlıklarından ve bağımlılıklarından kurtulabileceğini anlatacağım. Öncesinde hepimizin bir noktada kötü alışkanlıkları vardır. Bu fazla sosyal medya kullanımı, sigara içmek, düzensiz ve aşırı yemek yemek gibi alışkanlıklar olabilir. Kötü alışkanlıklar sadece bizi engellemekle kalmaz, aynı zamanda potansiyelimizi tam anlamıyla kullanmamızı da önler. Peki kötü alışkanlıklardan kurtulmak neden bu kadar zor? Çünkü alışkanlıklar beynimizin ödül mekanizmasıyla derin bir bağ kurar. Bize kısa vadeli rahatlık ya da keyif sağlarlar ve bu uzun vadeli hedeflerimize ulaşmamızı zorlaştırır. Peki kötü alışkanlıkları nasıl bırakabiliriz dediğinizi duyar gibiyim. Endişelenmeyin. Bu videoda hem psikolojik hem de pratik stratejilerden nasıl faydalanabileceğinizi anlatacağım. Daha fazlası için abone olduysanız başlayalım. Öncelikle alışkanlığın ne olduğunu anlamalıyız. Bir alışkanlık, belirli bir davranışı tekrar tekrar yaparak otomatik hale getirdiğimizde oluşur. Alışkanlık döngüsü üç temel unsurdan oluşur. Birincisi tetikleyici, davranışı başlatan bir işaret veya durum. İkincisi davranış, alışkanlık haline gelen eylem. Üçüncüsü ödül, davranışın sonunda alınan keyif veya rahatlama hissi. Örneğin stresli olduğunuzda tatlı yemek bir alışkanlık olabilir. Stres, tetikleyici, tatlı yemek, davranış, tatlı yedikten sonra hissettiğiniz rahatlama ise ödüldür. Bu döngüyü anlamak, kötü alışkanlıkları değiştirmek için ilk adımdır. Döngüyü anladığımıza göre nasıl beş adımda kötü alışkanlıklarımızdan kurtuluruz buna bir bakalım. İlk adım, kötü alışkanlığınızı tanıyın. Bir alışkanlığı değiştirmek istiyorsanız önce onun ne olduğunu ve hayatınızı nasıl etkilediğini anlamanız gerekir. Kendinize şu soruları sorun. Bu alışkanlığı ne zaman yapıyorum? Hangi duygular veya durumlar bu davranışı tetikliyor? Bana ne gibi zararları var? İkinci adım, tetikleyicileri tespit edin. Her alışkanlığın bir tetikleyicisi vardır. Stres, sıkıntı, çevresel faktörler veya belirli sosyal durumlar tetikleyici olabilir. Örneğin sigara içiyorsanız sigara içtiğiniz zamanları analiz edin. Sıkıntılı hissettiğinizde mi yoksa arkadaşlarınızla birlikteyken mi? Üçüncü adım, alternatif davranışlar geliştirin. Alışkanlıkları tamamen ortadan kaldırmak zor olabilir ancak onları daha sağlıklı alışkanlıklarla değiştirebilirsiniz. Örneğin tatlı krizine giriyorsanız meyve ya da sağlıklı atıştırmalıklar deneyin. Stresliyken sigara içiyorsanız derin nefes alma tekniklerini uygulayın. Dördüncü adım, küçük adımlarla başlayın. Büyük bir değişim yapmak yerine küçük ve yönetilebilir adımlarla ilerlemek önemlidir. Örneğin sosyal medyada harcadığınız süreyi birden sıfıra indirmek yerine her gün on dakika daha az kullanmayı deneyin. Son adım ise destek sistemi kurun. Kötü alışkanlıklarla mücadele ederken yalnız hissetmek zor olabilir. Güvendiğiniz bir arkadaşınızdan, aile üyenizden veya bir profesyonelden destek alın. Onların yardımıyla zorlukları daha kolay aşabilirsiniz. Bu adımları uygulayarak kötü alışkanlıklarınızdan kurtulmayı deneyebilirsiniz. Ayrıca şunu da anlamak gerekli ki beynimiz alışkanlıkları bir kısa yol olarak kullanır.
Sürekli tekrar eden davranışlar beyinde güçlü sinir yolları oluşturur. Ancak iyi haber şu ki bu yolları değiştirebiliriz. İki başlıkta inceletecek olursak nöroplastisite, yani beynimiz yeni davranışlar öğrenme ve uygulama sürecinde değişebilir. Eski alışkanlıkların yerine yenilerini koyarak bu yolları yeniden şekillendirebilirsiniz. Diğer başlığımız sabır ve azim. Yeni bir alışkanlık geliştirmek veya bir alışkanlığı bırakmak zaman alır. Araştırmalar bir alışkanlığı değiştirmek için ortalama yirmi bir ila altmış altı gün gerektiğini göstermektedir. Beyin ve alışkanlıkların ilişkisini anladığımıza göre bazı pratik stratejilere bir göz atalım. bir. Kendi nedeninizi bulun. Kötü bir alışkanlığı bırakmak için güçlü bir motivasyona ihtiyacınız var. Neden bu değişikliği yapmak istediğinizi net bir şekilde tanımlayın. Daha sağlıklı olmak mı? Daha üretken hissetmek mi? Yoksa daha mutlu bir yaşam sürmek mi? İkinci, görselleştirme ve planlama. Değişim sürecini görselleştirin ve bir plan yapın. Örneğin hedefinizi yazın ve görünür bir yere koyun. Her gün bu hedefe ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini belirleyin. Üçüncü, kendi kendinize karşı sorumlu olun. Günlük olarak ilerlemenizi takip edin. Bir alışkanlık izleyici veya günlük tutarak başarılarınızı ve zorluklarınızı kaydedebilirsiniz. Dördüncü ve son olarak kendi kendinizi ödüllendirin. Küçük başarılarınızı kutlayarak motivasyonunuzu yüksek tutabilirsiniz. Kötü alışkanlıkları bırakmak bir gecede gerçekleşmeyen ancak doğru adımlarla mümkün olan bir süreçtir. Unutmayın, her küçük adım daha iyi bir versiyonunuza ulaşmak için bir fırsattır. Kötü alışkanlıklarınızı geride bıraktığınızda hayatınızın ne kadar değişeceğine inanamayacaksınız. Daha fazlası için abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.